İçine doğduğumuz toplum bizi şekillendiriyor. Milliyetçiliği anlamlı bulmamamın ve milliyetçiliği zararlı görmemin sebebi bu. Madem içine doğduğumuz topluma göre hallerimiz ve performansımız değişiyor, o zaman gerçekten sanal bir şeyden bahsediyoruz. Yani milliyet öğrenilen bir şey, yüklenilen bir şey. Bu kadar değişken olan şeye gereğinden fazla anlam yüklemenin zarar verici olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de doğdum diye Türklüğün diğer milletlerden daha üstün, değerli ve anlamlı olduğunu düşünmek doğru değil. Aynı ben doğduğum gün Fransa'ya gitmiş olsam, bir Fransız gibi büyüsem o zaman Fransa'yı mı daha değerli görecek? Hangi toplumun içine doğuyorsak kaçınılmaz olarak o toplumun kültürünü alıyoruz. Türkiye'de de diğer bütün ülkelerde olduğu gibi devlet vatandaşlarını biçimlendirmeye, vatandaşı olan bir grup insana ortak hedefler vermeye, bir grup insanı benzer kılmaya çalışıyor. Çünkü harmoni içinde olan bir grup, birbirine benzeyen bir grubu yönetmek daha kolay. Birbirinden uyumsuz insanları bir arada tutmak güç.